Biraz müzelere gelelim. Müzelere gelelim.
Evet.
Niye müzecilik? Ee,
Bizde Müze-i Hümayun Sultan Abdülhamit devrinde kuruldu. Bugünkü arkeoloji. Fakat ondan evvel Aya İrini, Fethi Ahmet Paşa. Tanzimattan beri biz eser toplarız. Gazze'den getirtilen bir lahtin çizilmiş krokisini, gravürünü falan ben bulmuştum arşivde. Öyle yok bunlara Türkler kireç diye bakarmış. Bakanı var, bakmayanı var. İtalya'da bile bugün yamyam bulursun. En büyük değerlendiren de oradadır. Bu böyledir. Bütün Akdeniz havzasında maalesef eski eserlerine sahip çıkan tek devlet ve millet İsrail. Çünkü tapu senedi diye bakıyorlar ondan.
hı, hı, hı.
Bu çok önemli. Herkesin kusuru var. Şimdi bu müzeler, bunları bugün böyle kasabalara kadar yayan anlayış Cumhuriyettir. Demin bahsetti. Orada dedi yukarıda arkeoloji müzesi dedi. Doğru. O çok orijinal bir arkeoloji müzesidir. Ön Asya arkeolojisi. Dünyayı aydınlatır o. Ve orası Gedik Ahmet Paşa'nın kervansarayıdır. Anadolu bu. Bu memleket bütün Akdeniz'de en çok amfiteyatro olan, en çok fontanası olan, nimfeumu olan, mabetleri en çok devirleri aksettiren. Mesela Sicilya'da Dorik, bilmem nerede Korint, burada hamısı var. Yani bura böyle. Neolojik katmanı var, Ön Asya var, efendim bronz devri var, oradan çivi yazısı gelmiş, oradan Fenike gelmiş. Mısırlıların bile kalıntıları var Akdeniz kıyılarında. Çünkü ticaret var. Böyle bir memlekette burada kazı yapılıyor, okul okutuluyor ve müzeler yapılıyor. Bu çok önemli. Yani Atatürk devrinde yapılan kazılar, müzelerin açılışı, bu fevkalade önemli bir olay. Başlamış bir şeyin en esaslı biçimde devam etmesi. Yani müzenin müdürünü yahut bilmem ne asistanını dışarıdan aramıyorsun. Mesela İttihat Terakki ikinci Meşrutiyet'te bile on bin tane çivi yazısı tableti Almanya'ya verdik. Bir senetle geri gelecek, temizlenilecek, verilecek diye. Herifler vermedi, vermedi, vermedi. Allah'tan D D R Beynelmilel Anlaşmaya uydu Doğu Almanya, bize onları verdi.
Ben bunu biliyoruz yani. Bu böyle bir şey Cumhuriyet devrinde olmaz. Bu mal burada kalır. Kafası vardır. Ve onları orada Türkler yetişerek değerlendirilir. Eğitim o.
Zeus Tapınağı Milet,
Bu hepsi şimdi yani Milet
Bergama Müzesi'nde, Berlin.
Evet.
yani hepsi yani şimdi oturuyor orada okuyor yani Sümerolog oluyor Türklerin.
Evet.
Hititolog zaten biziz yani. Sedat Alp Hoca hepsini gölgede bıraktıydı. Ne bileyim Akurgal gibi bir klasik arkeolog çıkıyor Tahsin Bey. Öne Urartular çıkıyor ya. Yani Urartu kazılarına biz başladık. Ve o kadar yayılmış ki bu oradaki bekçi o Çeçen köyüdür. Okunan tabletleri duyarken ya bu diyor, bu bizim dil diyor Mehmet. Çeçenler orada çünkü göçmenler. Herif gitti çivi yazısı öğrendi falan, böyle bir Türkiye düşünebiliyor musun sen? Yani oradan artık belli artık Çeçen bunlar, Ermeni mi bilmem ne mi, kavga bitti. Çok enteresandı yani. Urartular için Sovyetler Birliği'nde alimler birbirine girmişti. Ermeniler bunlar bizim atamız diyor. Azerbaycanlar da bes öyle şeylerle bu iş diyor subut etmez diyor.
Ha.
İspat edilmez diyor. Onları çürütüyor falan. Çıktı. Şimdi bu memlekette ben size açıkça söylüyorum. Kazı yapmak arkeoloji tek milletin işi değil. Herkesin iyisi çıkabilir. Ama şurası bir gerçek. Sizin de adamınızın olması lazım.
Evet.
Başka türlü olmaz bu. Hayır. Bunu yaptı bu. Ve bu böyle amatör arkeoloji değil. Yani mesela Osman Hamdi Bey çok titiz kazı yapan, resim zevki yüksek bir adam. Çünkü mimari zevki. Fakat o on dokuzuncu asır arkeologlar öyle olmaz. Okuma yazma bilirler. Filolojik taraflar olur. Bunu temin etti. Bu çok önemli bir şey bu.
Peki, arkeolojiyle birlikte e, bu kadar arkeolojiye önem verilmesi, ye,
Evet. Ben sana söyleyeyim, Osmanlı tetkikleri de Cumhuriyet'le iyi gitmiştir. Yani Osmanlıcanın, Osmanlı tarihinin doğru dürüst müdekkikleri Fuat Köprülü tamam eskiden geliyor ama yani Ömer Lütfi Barkan, Halil İnalcık, yok işte Mustafa Akdağ ve onun talebeleri, bu iş Cumhuriyet'in işidir bu.
Evet.
Çok açık bir şey bu.
yani aslında halk Osmanlı tarihini bilmiyor muydu?
Halk da bilmiyordu, öbürkülerin de bilişi çok geç.
Cumhuriyetle birlikte öğrendiler.
Hayır, bunun ilmi bir tarafı var kardeşim.
E tabii.
Yani senin vekainamelerini bile Almanlar neşrediyor ilk önce. Öyle şey olur mu?
Hı.
Şimdi bugün artık elhamdülillah neredeyse bazı temel koleksiyonların yayınlanmayanı kalmadı. Tahrir defterlerine el atıyorlar.
Bunlar arazi kayıtları falan Osmanlı devrinin mü- mühimme defterleri var, merkezi bürokrasinin karar defterleri. Bunların hepsini artık genç Türkler yapıyor. Bizim nesil, bizden sonrakiler falan. Yani bu demek ki Türkiye değişti.
Evet.
Bir takım şeylerde çok şikayet ediyoruz ama altyapısı değişmiş bir memleket. Efendim tıbbiyemiz yamyam tıbbiyesi değildi. Fransızlar tubip derler ya böyle cadalos tıbbı gibi bir şey değildi.
Hı hı hı.
Yani şimdi açık yani sayıyor onu. Robert Koch'u diyor ziyarete gittik Almanya'da diyor bizimkiler. Kabul etmezmiş kimseye ama tabii biz diyor Sultan Hamid şeysiyiz. Kaiser emir verince etti diyor. Herif birden sorduğumuz sorulara şaşırdı diyor. Bunları şey diye görüyormuş böyle. Yani işte ne bileyim bir şehremini topuzlu Cemil Paşa var.
Evet.
İşte ameliyat üzerinde.
Ama bak bin dokuz yüz on beşte, yani annem beş yaşında, ondan sonra Kemal Cenap Bey Humboldt Üniversitesi'nde bir yıl ders veriyor, biliyor musun?
Evet. Veriyor ve şey yaptı. Sekretin hormonunu buldu.
Evet, hormonu keşfediyor.
Hemen hemen insüline yaklaşıyor.
Yani literatürde, ansiklopedide.
Ya bunlar var. Ama bugünkü tıp nedir Türkiye'de? Muhteşem bir şey. Onun için bak adam dövdürüyorlar. O adam dövdürmeler öyle. Efendim Anadolu köylüsü kızıp dövüyormuş. Bütün hayatı boyunca kızmamışım bu herifler. Benim çocukluğumda biliyordum doktor herkesin nasıl hürmet ettiğini.
Ya, ya evet.
Yani bir kasabada en şımarık ağadan tut, bakkala esnafa kadar herkes doktora tapınır. Nereden bu hıyarlık geliyor yani?
Çok, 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 çok.
Evet.
Dışarıdan efendim, dışarıda doktor yetişmiyor Almanya'da, Hollanda'da. Beslemiyorlar herifleri. Adamlar rahat iş arıyor. Bizimkilere kaldı iş. Böyle numaralar çeviriyorlar. Bunlar çok açık şeyler. Onun için yani bunlar hepsi tabii nereden çıktı? İşte böyle çıktı.
Evet.
Ankara'yı imar ederken Numune Hastanesi'ni tıp fakültesi gibi kuruyor adam.
Evet. Evet, evet.
Ve kurduğu yere Doktor Eckstein değil mi o? Yani şey, bey,
Yani numune bizim çocukluğumuz, gençliğimiz filan, numune hastanesi, en iyi doktorlar.
oraya giderdik biz yani.
En iyi doktorlar.
Çok da iyi teşhis edilirdi, çok da iyi tedavi görürdük.
Şahane. Tabii canım.
Yani çok...
Evet, iyi tedavi olmuşsunuz.
Müthiş. E, ama çok.
Bu yaşta bu kadar sağlam olduğunuza göre. Yani geçmişte evet, yani tıp iyiymiş.
Evet, vallahi billahi öyle, evet, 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 evet.
Tabii canım, orada hepsi şahane vardı.
Neler atlattık.
Numune hastane.
Kolun kırılır gidersin, yapılır. Yani bir garip bir yer.
En iyi doktorlar, en iyi doktorlar var.
Tabii canım. Şimdi oraya bu Doktor Eckstein geldiği zaman, çocukçu o biliyorsun, pediatrist doktor. Demiş ki Refik Bey Saydam, işte demiş kliniğim bura gireceksin. Aa, ama önce demiş bir tarama yapacağım memlekette, tıp taraması.
İnanılmaz sonuçlar çıktı. İnanılmaz sonuçlar. Yani adam demiş ki bu nasıl oluyor? Yani bazı problemler var ama mesela bazı problemler Avrupa'nın, hatta Orta Avrupa'nın problemlerine göre çözülmüş.
Evet.
Sifilis, frengi falan.
Oo tabii trahom.
Çünkü bunlar için evlilikten önce muayeneler falan, bilmem verem, sıtma üzerinde şeyler, efendim beslenme normları normalmiş fakat işte filan böyle.
Trahom, verem bunlar feci. O tabii. Korkunç. Tabii tabii.
E bunları yapıyor yani, bunlar şey değil, boru değil bunlar.
Sıfırdan yapıyor.
Peki, bitireceğiz.
Öyle mi?
<clears throat> Aslında Cumhuriyet'in kazanımlarını çok güzel konuştuk. Çok teşekkür ederim. Sayın Hocam, Sayın Hoca.
Evet, bir şey eklemek istiyorum ben.
Buyursunlar efendim lütfen.
Ekleyebilir miyim? Peki.
Lütfen tabii ki. Buyursunlar.
Şimdi efendim bu opera meselesi tabii ki memleketimizde artık gençler dolduruyorlar opera salonlarını. Bu artı böyle bir şey yani artık, çünkü yeni gelen kuşaklar, güzel sesler konservatuvarlara geldiler. Yani ilk dönem de, ha, onlar ve bunlar gerçekten gerçekten çok büyük sahnelerde söylüyorlar.
Dışarıda ne adamlarımız ne kızlarımız var Allah.
Öyle böyle değil yani en meşhur işte ne bileyim Staatsoper Berlin, Deutsche Oper, Metropolitan, o Paris Operası falan, yani dünyanın her yerinde.
Bir operaya gidiyorsun, Türk çıkıyor karşına öyle.
E, Türk çıkıyor. Ben Berlin'de programa bir baktım, bizim soprano kızın resmi var. Bunlar tabii her yere gidiyor, şeye gidiyorlar, Avustralya'ya gidiyorlar, Moskova, her yere.
Stuttgart'a gidiyorsun, Mert çıkıyor karşına falan böyle.
Yani bu tabii çok önemli bir şey. Yani Cumhuriyet son yirmi yıldır dünya çapına çıktı bizimkiler. Şimdi bundan evvel bir olay oldu seksende, bu seksen darbesinden sonra. Bu Kenan Evren çıktı işte Ankara Operası'nın bu işte kubbede biz başka şeyler Türk müziği de duyacağız falan deyince Semiha birdenbire kendini Kültür Bakanlığı'nda buldu. O zaman Cihat Baban vardı. İlk opera meselesi orada patladı seksende. Ve işte annem dedi ki bu böyle olmaz, bir de fresk yaptı. Ve o tarihten itibaren bu opera devrimini e, her sene on dokuz Haziran'da kutladı evde. En yakın dostlarını çağırıyor ve o gün sadece ikram ediliyor Atatürk'ün şerefine. Kendisi de tuvalet giriyor ve Ayşem'in şarkısını söylüyor. Derken efendim, tabii annem bunu kutladı kutladı. iki bin dörtte vefat edince tabii biz bunu devraldık. Ve bir işte vakıf oluşmuştu evet. Da Onat Kutlar ve Mengü Ertel zamanı yapıldı o doksan altıda. Onların yani itmeleriyle oldu. Her sene bunu kutluyorduk. Hatta bir tanesinde Dolmabahçe'de sen de vardın iki bin onda. Ee, ve biz daha sonra son on on iki ay Kültür Bakanımız da vardı.
Kültür Bakanımızdan gelmişti.
Hatta e, ondan sonra Prag Operası'nın müthiş mezzo sopranosu ve intendantı geldi Boğaz'da müthiş bir konser verdi falan. Böyle harika bir geceydi.
Ve biz aşağı yukarı on beş yıla yakındır ödüller veriyoruz. Bir tanesi onur ödülü Adnan Saygun'un. Çünkü bu tamamen Özsoy'un Oynanış Gecesi adına, bunlar Atatürk adına, opera devrimi adına verilen ödüller. Yani burası bir Semiha Berksoy Vakfı değil. Burası Opera Vakfı. Yani annemin deyimiyle Opera Vakfı. Onun için e, burada biz bu ödülleri veriyoruz. Birkaç dalda veriyoruz. Onur ödüllerimiz var, kurum ödüllerimiz var ve anı olarak da verdiklerimiz var. İşte sanatçılara veriyoruz sadece. Ee, ve tabii bu senede Özsoy'un oynanışının doksanıncı yılı olarak efendim bu şeyde A K M'de sekiz Kasım'da bir gece yapılacak. Orada e, orkestra şefi Gürer Aykal ve İstanbul Senfoni ve bizim vakıfta doksanıncı yıl ödüllerini verecek.
Harika. Orada oluruz.
Evet.
Evet, onu da verecek. Evet, söylemek istediğim bu.
Evet.
Yani bir tarihi anlattık.
sekiz Kasım'da.
sekiz Kasım'da A K M'de yani böyle bir tarihi anlattık. Ondan sonra İlber Bey de onur verecekler. Bizim her ödül gecemize gelir, onur verirler. Operayı anlatırlar. O gecede kendisi bir konuşma yapacak. Yani işte böyle.